Herkese merhaba, ben TEİN Medya ekibinden Sude. Bugün sizlerle Düzce Üniversite Google Developer Students Club'la beraberiz.
Merhabalar, ben Melih Emre Güler, Düzce Üniversitesi üçüncü sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Düzce Üniversitesi'nin Google Developer Students Club'ında bu sene liderliği e, bizim ekibimiz ilerletiyor. Ben de o ekipte SWAT Team isminde bir web sitesi geliştiren takımın koordinatörüyüm.
Ee, Tuna ben, ben de bilgisayar mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim Düzce Üniversitesi'nde. Bu sene Teknofest ekibinin koordinatörlerinden birisiyim Enes'le beraber.
Ben Nilgün Melek Bilgin, Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıftayım. Düzce Üniversitesi Google Developer Student Clubs'ın lideriyim. Topluluğun etkinliklerinden, denetlenmesinden, diğer üniversitelerdeki G D S C ile olan bağlantısından sorumluyum.
E, merhaba, ben Deniz Kıyak. E, bu sene e, G D S C'nin e, Teknofest e, takım koordinatörüyüm. Tuna arkadaşımla beraber. Bu sene iki kategoride yarışacağımızı söyledi. E, bir kategorinin de koordinatörü ben olacağım. E, genel olarak böyle. Bu arada bilgisayar mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. E, sana vereyim.
Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Melike Külahçı ben. Düzce Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Marketing ekibinin koordinatörüyüm.
Merhabalar, ben de bilgisayar mühendisliği bir ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bu sene G D S C İletişim ve Sponsorluk Koordinatörüyüm. Bu şekilde.
Topluluğunuzun amaçları ve hedefleri hakkında onu sorsak.
Hı. Ee, şöyle bahsedecek olursam, e, topluluğumuzun yani aslında ana mottosu şu: Google teknolojilerine ilgi duyan, e, ve hani yazılıma ilgi duyan bireyleri, öğrencileri, özellikle zaten öğrencilere hitap ediyoruz. Öğrencileri bir e, topluluk altında buluşturarak e, yazılım üretmeleri, sektöre kendilerini hazırlayabilmeleri. Ya asıl amacımız bu ama aslında derin olarak, daha derin olarak düşünecek olursak aslında sektörde çok önemli bir şey var. Ee, ekip çalışması, ekip ruhu, e, adapte olabilmek. Aslında e, asıl amacımız bu. Aslında daha derine indiğimizde şunu görmüş olacağız. Ee, özellikle e, sektöre atıldığımızda e, yazılımcılar şunu fark ediyorlar. Teknik bilgiden de öte çok daha önemli bir şey var. Ekip çalışması, ekip ruhu, ekibe adapte olabilmek. E, bunların çok daha önemli olduğunu görüyoruz ve aslında biz burada bunu yapıyoruz. Bunun aslında bir provasını yapıyoruz. E, ekipler oluşturuyoruz ve bu ekipler altında e, hiç tanımadığınız, önceden görmediğiniz insanlarla tanışıyorsunuz, projeler üretiyorsunuz. Aslında bir ekip ruhunu sektörün öncesinde yaşamış oluyorsunuz. Aslında bizim buradaki aşılamaya çalıştığımız e, şey bu. E, genel olarak aslında hedefimiz ve amaçlarımız sektöre e, yazılımcıları her yönden hazırlayabilmek. Sadece teknik açıdan değil, e, sosyal açıdan da bir sosyal inovasyon aslında katabilmek. Asıl amacımız bu.
Peki topluluğun içindeki öğrencilerin kariyerlerini nasıl destekliyorsunuz?
Ee, öncelikle Enes arkadaşımın dediği gibi Ee, bir topluluk olarak e, en büyük artısı ekip çalışması, takım ruhu. Biz de e, Google Developer Student Clubs olarak e, işe başlamadan önce ya da hayatımızın her alanında ekip çalışması nasıl olmalı? Bunu biz üniversiteye giderek öğrenemiyoruz. Bizim bir adım atıp ilerleyip kendimize katmamız gereken şey arasında ekip çalışmasını eklerim. Daha sonra zaman yönetimi derim tabii ki. Çünkü hayatımızda sadece ders yok. Ders, aile, arkadaşlar. Bunun yan, bunların hepsini bir arada yönetmek için biz zamanımızı belirlememiz gerekiyor, ayarlamamız gerekiyor. Diğer bir artısı e, her ay konferanslar düzenliyoruz. Konferanslara alanında yetkili kişileri çağırıyoruz. Yarışmalar düzenliyoruz. E, G D S C topluluğunda olan biri bu konferanslara katılan deneyimli kişilerle konuşarak kendilerine e, yeni fikirler öğrenebiliyorlar. Hiç e, bilmedikleri konularda ya da e, fikirleri olmadıkları konularda aydınlan, aydınlanma yaşıyorlar ve bu bence bir insana katabileceğin çok güzel bir şey. Derste öğrenilecek bir şey değil. Böyle bir artısı var. E, liseden çıkıp üniversiteye geliyorsun ve e, bir noktada soruyor, soruyorsun yani ben ne yapacağım? Tam o anda bir aydınlanma noktası diyorum ben ona. E, biz e, ekibimize e, kendilerini bir üst levele atlatabilmeleri için bence güzel bir şey. Mesela LinkedIn e, çok kişinin yok ama biz e, ekipte bunları açmalarını söylüyoruz ve onu nasıl kullanacağını, nasıl iyi yönetebileceğini de öğretiyoruz.
Peki, peki kulüp üyeleri Google ile staj veya iş imkanlarına erişim sağlayabiliyor mu?
Şimdi bizim aslında ismimiz hani Google Developer Student Clubs olduğu için bir noktada e, insanlar böyle düşünebiliyorlar.
Hı hı.
Hatta bu soruları çok fazla duyuyoruz. Fakat e, biz Google'ın bir alt kuruluşu değiliz. Biz Google Developer Student Clubs adında bir öğrenci topluluğuyuz. Yine dünya çapında binden fazla üniversitede ve Türkiye'de yine yüzden fazla üniversitede yer alıyoruz. E, deneyimli kişileri Google'dan konuşmacı olarak getiriyoruz. Eğitimler veriyorlar, seminerler düzenliyorlar. E, Google teknolojileriyle ilgileniyoruz ama direkt hani bir sta, e, staj veya e, iş imkanı söz konusu değil maalesef.
Peki kulüp üyeleri arasında yapılan hackathon veya kodlama yarışmaları hakkında bilgi verebilir misiniz?
E, şöyle söyleyebilirim, şu an aramızda hackathon e, ekip başkanımız yok fakat bizim hackathon diye bir alt ekibimiz bulunuyor. Hackathon'da da yine kendi içinde bölümlere ayrılıyor. E, bir ekip oluşturuluyor yine hackathon içerisinde. Mobil, yapay zeka veya oyun alanında ilgilenen öğrenciler geliyorlar. Kendi içlerinde bir grup oluşturup alanları ile ilgili çalışmalara katılıyorlar. Eğitimler alıyorlar. Sonrasında her ay zaten e, hem dünya çapında hem Türkiye'de düzenlenen hackathonlar oluyor. Hackathonlara katılım sağlayarak e, hem edindikleri bilgileri uygulamaya dökebiliyorlar hem de ekip çalışması halinde e, güzel bir deneyim elde ediyorlar aslında. Bu şekilde de ekip başkanımız zaten E, hackathonları genellikle takip ediyor, ekiplerine duyuruyor. Hani şu tarihte şu hackathon var diye. İlgilenen öğrenciler de kendi arasında ekip oluşturup hackathon sürecine başlayıp devam ediyorlar.
Peki kulüp üyeleri arasındaki iletişim ve işbirliği nasıl sağlanıyor?
Bu soruya şöyle cevap verebilirim. Bunun iki ana kolu var. Biri yönetim ekibimizin kendi içerisinde e, alt ekiplerimizi nasıl yönettiği ve kendi içerisinde nasıl iletişim kurduğu ve alt ekiplerimizde takımlarımızın kendi aralarında nasıl iletişim kurduğu. Core Team olarak yönetim ekibimiz her hafta düzenli olarak toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Hangi e, yarışmalara katılacağımızı, örnek veriyorum Hackathon'da bahsettiğimiz gibi birlikte karar verme süreçlerimiz de olabiliyor veya farklı alt ekiplerimizden, Teknofest ekibimizden, SWAT ekibimizden e, orada gerçekleştireceğimiz projeler hakkında, kulübün işleyişi hakkında karar vereceğimiz şeylere Core Team ekibimiz bu şekilde karar veriyor. Alt ekiplerimizin kendi arasındaki iletişimine gelecek olursak, kulübün içerisindeki farklı farklı departmanların birbiriyle ortaklaşa çalışabilmesi, birbirinden yardım alabilmesi veya kendi alt ekibinde bulunan arkadaşlarımızın birbirleri arasındaki ortak paydada yapacağı işlemlerde çeşitli uygulamalardan destek alıyoruz. Slack kullanıyoruz. Slack içerisinden birlikte aynı kanala mesaj atarak haberleşebiliyorlar. Haftalık onların da kendi toplantıları oluyor. Birlikte e, yapacağı projelere karar veriyorlar. Başka bir şekilde örnek vereyim. E, Hackathon ekibimizin bir katılacağı yarışmaya SWAT ekibimiz onlara destek olacak bir internet sitesi inşa ederek onların yarışmasına e, dahil olabiliyor. Veya Teknofest ekibimizin bir noktada yolu e, SWAT ekibiyle tekrar buluşabilir. Bir internet sitesi yapma ihtiyaçları olur. Hemen oradan müdahil olup farklı bir şekilde e, alt ekiplerin birbiri arasında koordine olmasını sağlıyoruz.
Artık sona yaklaşıyoruz. Ee, bu son sorumuz. Peki kulüp diğer üniversitelerdeki öğrencilerle nasıl etkileşimde bulunuyor?
Türkiye içerisinde yüzden fazla G D S C var. Bunlar birlikte etkinlikler düzenleyebilir. Ee, onun dışında online etkinliklerine katılabilirler, birbirlerine yardımcı olabilirler ve buradaki insanlarla tanışabilirler dolayısıyla. Onun dışında diğer etkinliklerimize de katıldığımız yarışmalarda e, belirli e, iletişim ağları kurabiliriz. Bu G D S C'nin sahip olduğu büyük bir avantaj. E, bu şekilde açıklayabilirim bunu. Bunun dışında G D S C dışarıdan getirdiği gerek Google'da çalışan olsun, gerek başka yerlerde ağlarından bulduğu konuklar olsun. Bunlarla kurduğu iletişimlerle onları gerekli kişilere, ihtiyacı olan öğrencilere ulaştırabiliyor. Bu şekilde G D S C'nin ben iletişim Ağını çok hani e, beğeniyorum ve gerçekten sağladığı en büyük avantajlardan birisi bu. Hatta G D S'nin en iyi yanı diyebilirim benim için.
Son olarak aslında toparlayacak olursak da biz öğrencilerin hem sosyal anlamda hem de e, kariyerlerindeki teknik bilgi kısımlarında destek olup kendilerini geliştirmeyi amaçlıyoruz. Asıl hedefimiz zaten Google teknolojilerini öğrencilere duyurmak, bunlar hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlamak, kendi e, ilgileneceği alanlar hakkında da seçim yapmalarını kolaylaştırmak.
Bugünlük sorularımız bu kadardı. Davetimizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eminim bunu izleyen öğrencilere de bilgilerinize ışık tutmuşsunuzdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.